Doktor Emin Balkan'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Kestel Belediye Başkan Vekilim, Bulgaristan Konsolosum, siyasi partilerin çok değerli başkan, ilçe başkan ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerinin çok değerli yöneticileri, spor camiasının da çok değerli temsilcileri ve özellikle Kestelli hemşerilerim. Bugün bizler için önemli bir isim Naim Süleymanoğlu'nun anma törenine katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri Balgöç Genel Merkezi adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biraz evvel Naim Süleymanoğlu'nun hayatıyla ilgili kısa bir özetini sunmuştum. Ama Bulgaristan Türkleri için önemli bir şahsiyet. Türk milleti için önemli bir şahsiyet. Genç yaşta yedi yıl önce on sekiz Kasım iki bin on yedi yılında son zamanlarda yaşadığı sağlık problemlerinden dolayı kaybettik. Kendisini rahmetle, minnetle anıyorum. Mekanı şad, mekanı cennet olsun diye düşünüyorum. Şimdi Naim Süleymanoğlu bizler için iki özelliği var. Biri Bulgaristan Türklerinin yaşadığı sıkıntılar, Türklük uğruna neler gerekebileceğini, nelere, ne gibi zorluklara katlanabildiğini gösteren bir şahsiyet. Bir de düzenli çalışmayla bütün dünyaya Türk gibi güçlü olduğunu gösteren, o başarılarını saymakta zorlandığımız bir şahsiyetti. En önemli görevi maalesef otuz beş yıl önce zorunlu göçü yaşadık. Yani o gün doğanlar bile bugün otuz beş yaşında. Pek çoğumuz belki hatırlamayacak. Ama hatırlamamız lazım, unutmamamız lazım yaşadığımız bazı gerçekleri. Bulgaristan'da zamanın yönetimi Bulgaristan'da Türk yoktur diye bizim isimlerimizi rızamızı olmadan değiştirmeye başlamıştı. Her türlü baskıya da maruz kalıyorduk. Genç yaşta Naim Süleymanoğlu artık Bulgaristan milli takımına seçilmiş bir kişiydi. Ama filmini hepiniz çoğunuz seyretmiştir yaşamıyla ilgili. O günlerde bir dünya şampiyonasına gidecek bir plan yapıyor. Ben bu ismimden yaşayamam diye. Şahsına ve ailesine ve camiasına, Bulgaristan Türklerine yapılan bu zalim uygulamayı kabul edememiş bir türlü.
Ve o gün için bin dokuz yüz seksen altıda Bulg- Avustralya'daki içimizde de bugün aramızda olan Rasim abinin de destekleriyle o gün Avustralya'daki bir avuç Türk kardeşimizin ve Büyükelçiliğin kat-, e, destekleriyle çok büyük bir zorluğa maruz kalarak, riske atarak kendini Bulgaristan'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne ulaştı. Ve hemen akabinde o gün için Türkiye Cumhuriyeti kendisini Türk milleti adına çeşitli spor müsabakalarına katılması için büyük özveriyle destek verdi. Rahmetli Özal'ı da ben bir kez daha anıyorum o gün için desteklerinden dolayı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Seul'de, Bulgaristan'da daha zorunlu göç başlamamış. Ama orada her türlü acıyı da yaşıyoruz. Bulgaristan yönetimi bu yönde hiçbir şey yapmış gibi davranıyor. Bizler, Balgöç o zaman Türkiye Cumhuriyeti, Türk İslam alemi, Bulgaristan Türklerin yaşadığı sıkıntıyı dünyaya duyurmaya çalışıyor. İşte Seul'de rahmetli Naim Süleymanoğlu o olimpiyat şampiyonlarından sonra tüm dünyaya verdiği mesajlar çok önemli. Bulgaristan'daki Türklerin yaşadığı sıkıntıyı tüm dünyaya çok net duyurmuştu. Ne yapıldığını, nasıl yapıldığını duyurmuştu. Ve akabinde de bu şampiyonadan sonra dünyanın çeşitli yerlerinden kendisini başka ülke vatandaşlığı için çok değişik teklifler vardı. Çok yüksek bedellerle para verdiler. Gel bizim ülkemiz adına yarış. Hayır dedi. Ben Türk'üm, Türkiye Cumhuriyeti adına, Türk milleti adına yarışacağım. Bu duyguyu herkese hissettirdi. Bizim de ders almamız gereken bir husustu bu. Yalnız Bulgaristan Türkleri açısından değil. Verdiği mesajda şunu öğrenmiştim. Türk halkı ve Türk dünya spor kamuoyunun yanında tüm dünyadaki siyasi çevreler Bulgaristan Türklerinin varlığını çok net öğrendi. Bizim içimizdeki bile çok pek çok kişi, aa Bulgaristan'da Türk var mıydı? Türkçe konuşabiliyorlar mı? Diyen kişiler çok güzel Süleymanoğlu'nun davranışıyla öğrendiler. Ve o gün için Türklüğünün parayla satılamayacağını çok net hem Türkiye'ye hem de Balkanlara, dünyaya da duyurmuştu.
Şimdi biz bundan gurur duyduktu. Duymaya da devam ediyoruz. İsmini de hiçbir zaman fedakarlık yapmadı. Hemen akabinde seksen dokuz göçü yaşadık. doksanlı yıllardan itibaren de Bulgaristan'da demokrasi var. Sözde. iki bin yedi yılında da Bulgaristan Avrupa Birliği ülkesi. Yani uluslararası